Hayatının damla damla akışını izle.
Veigar'a karşı biliyorsunuz zaten. Yani eğer bu setup'la oynuyorsak ee, çok mümkün değil. Şey öncesi adamı öldürmek. Item öncesi, mitik item öncesi adamı öldürmek mümkün değil. Veigar'ı da atabiliriz aslında bak şuradan.
Damarımda kanımsın.
Adama stack verdik de sorun değil. Bizi çok öldürebilecek kapasite sahip değil. Bir daha Q atacağım. Sadece minyonlara vuracağım. Veigar'a karşı oynarken minyonlara vurmamız gerekiyor.
Akışına ne dersin?
Kafamız, kafamıza ittirilmesin diye. Adamı öldürecek, bizim hasarımızı tamamlayacak bir rünümüz olmadığı için agresif oynayıp adamı öldürme şansımız yok. Ignite'ım bile yok arkadaşlar. Ignite'ım bile olmadığı için mümkün değil yani. Gücümüzün farkında olacağız sadece. Ne zaman güçlü olduğumuzu bilmemiz gerekiyor bu matchup'ta.
Kan
Ama Maokai çok mantıklı yerlere klik atmıyor. Çok iyi. Hiç fena değil. Kaçırdım, çok farm kaçırdım ya. beş bir kaybediyormuşuz. Oha. Taşıyabileceğiz mi acaba bu maçı? Hadi bakalım. Kog'Maw'ın build halis mi?
Acıları soğan. Kan.
O değil. Oha, saçmalığa bak bu arada. Menzilin yani alakası bile yok. İçinde değilim.
Kan beynimi.
Ne var? Beni niye pingliyorsun? Nice.
Bizler kan.
Yani benim X P'mi şu an hayvan gibi bölmek. Şu an çoktan sekiz level'ım ben. Ve bana şu an artısı yok. Lulu maçı kazanacaksak da kaybet.
Damarımda kanımsın.
Yazalım bakalım. Ben yazıyorum.
Kaderimin yarısı.
Ya yapması gereken şey... Hmm, Xerath var, Veigar var karşıda. Ee, acaba roket kemer mi alsam? Yani gece tırpanına pek olacak iş değil gibi duruyor bu maç ya chat.
Kan
Yani Xerath'ın menziline nasıl gireceğiz? Veigar var. Caitlyn var. Ghost'um olmadı her dakika ölüyüm. yedi yüz gold. Ulti kullanmayacağım.
her
Güzel. Koşalım buraya.
kan
Kemeri bitirelim buradan. Bununla da ee, Kozmik Hızlandırıcı ya da Zhonya ikisinden birisini yaparım diye düşünüyorum. Bakalım. Bu adamı öldürebilirim. Belki Zhonya bile alabilirim. İkinci eşya Zhonya bile alabilirim.
damarımda kanımsın.
Daha böyle clutch sahneler yaşanabilir diye düşünüyorum bu maç. Böyle Veigar'ın ultisine W attım. Bu sefer işte Xerath'tan C C yiyeceğim falan filan. Xerath ultisi gelir. Olur mutlaka bir şeyler. Yine toplanmışlar canları bir. Allah'ım yarabbim. Geliyorum hemen buraya. Burası bayağı iyi bu arada ya. Keşke Ghost'um olsa.
Yarı
Çok cici burası. Yapma be.
kan değil.
Tamam, Caitlyn de öldü. Kaçamaz benden. Şöyle dodge attık buna. Q attık, öldü. Aşağıdan da şuradan da gelen minyonları alacağım. Roket kemer iyi oldu ya. Bak Ghost'um yoktu mesela az önce. Tamam mı? Az önce attım o kliği atamayacaktım mesela roket kemer olmasa. O açıyı bulamayacaktım. Ghost'um gelene kadar. Bayağı iyi oldu. Şuradaki minyonları bir alalım. Sihirbaz pabuçları alalım. Bayağı iyi olacak. Tek atabilirim şu an Caitlyn'e. Öldü. Yine roket kemer sayesinde aldım bir kill. Menzili kapatabildiğim için aldım bir kill. Gece tırpan olsa mesela bu engage'i atamayacaktım bu adama.
Çünkü Ghost'um yok.
Lütfen
Bana geliyorlar galiba çocuklar. Lulu'nun bir çenesini kapatacağım birazdan. Hani iyi oynadığını ve bir şey bildiğini sanıp ping spamliyor sabahtan beri herkese. Ee, şöyle bir susturalım bu arkadaşı.
Damarımda,
Devam edelim maçımıza. Teşekkür ederim takibin için, hoş geldin. Şöyle bir görüş atalım buraya. Kimsenin ping, pinklemedi Kozmik Ejderhayı. Aurelion Sol'dan mı bahsediyorsun? Bu kim T P kullanan?
kaderimin yarısı
Oo, beyler toplanmış buraya. İptal oldu mu? Geri mi iade edildi? Aa, saçmalığa bak, ne oldu? Animasyonunu görseydim bari. My bad. Sorun değil ama. Rabadon tutayım şuradan. Yok yok, iptal geri iade ediliyor mu? Çünkü elinden çıktığı gibi R'ye bastım. Tam olarak beklemedim, anladın mı? Animasyonun gerçekleşmesini beklemeden bastım. Okey. Nice. Öldüremezsen kimse çok anla ki bu arada. Ay, maçın kötülüğüne bak. <gasps> Tam elinden çıktığı gibi bastım ya, ondan dedim ya. Biliyorum siz cooldown'a girdin arkadaşlar. Lissandra gibi değil. Sadece animasyonu gördüğüm gibi bastım, ondan bahsediyorum. Buradan ben double kill alırsam ghost basıp eğer durmaya devam ederlerse öldüler bu arada. Kaçamazlar benden şu an. Şurada base atıyor bir tanesi.
damlaya damlaya
Buraya da koşabilirim. Teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin. Ghost'um var ya, koşacağım. Bir kırmızı Q yapalım. Biraz daha hızlı koşalım.
kan beynime
Koşmasaydık keşke. Dodge'ladım bence şeyi, Bel'Veth'in W'sunu. Aynen. Orada Out Vision'da W'ye bastı çünkü. W kullandığım için yemedim. Zor maç işte, dediğim gibi çok disengage'leri var. Mesela Caitlyn, Veigar, Xerath, Bel'Veth falan aptal aptal güçlü karakterleri var. Bir tane hata yaparsa kaybedeceğiz yani. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. sekiz yüz Pegman. Güzel para aldık da Veigar nasıl en başta sekiz yüz gold verecek hale geldi onu anlamış derim tam olarak. Selamlar. Ghost'um olmadan engage çok zor. Şöyle bir görüş bırakalım. Bel'Veth buradan Aatrox gelirse vesaire de. Şöyle iki kişiye bir ulti.
Tüm burst'ümü engelledi arkadaş. Şu arkadaşı bununla öldürdük. Bu arkadaşı da E ile öldürdük. Bayağı güçlüyüm ya. Gerçek hasar vuruyorum adamlara zaten. Aatrox tek attım. Hiç kimse M R'ı yok ya şu anda.
Hayat
M C'yi kastık burada. Ee, buradan devam edeceğim. Yani atabilirsiniz ya. Fark etmez. A F K'mız var. Dikkatli oynamamız lazım. Eksik oynuyoruz şu an maçı. Devam edeceğim buradan biraz da. Bunu almak almam gerekiyor. Belki Zhonya bile ekleyebilirim şu anda. Daha çok hani eksiğimiz var ve bir v dokuz atmak için Zhonya'ya ihtiyacım olabilir. Ama öncelikle Seal ee, ne o? Hiçlik değneği almak istiyorum. Adam M R çıkacaktır çünkü. Hani M R çıkarsa biri vurduğumu söylemiştim zaten. Öyle de oynuyoruz ne yazık ki. Var mı maviş? Maviş alalım.
ayın yarısı
Aatrox'u kesebilir miyim? on dört oğlum. Keserim diye düşünüyorum bence. Ultim yok gerçi ama ihtiyacım var mı? Düzgün spacing yaparsan. Sanmıyorum. Yapma be. Neyse. Bırakacağım ya. Baron gidebilir çünkü burada.
beynime sıç.
Onu... Dur bakayım, bir yardıma gideyim çocuğa. Ben of çok uzun C C yiyeceğim ya. En uzaktan yedim E'yi. Velvet burada aldı bunu. Hmm, zor ya A F K olduğu için. Yani yetişemiyorum her yere. Birisi birisi ölmemesi gerekiyor bu çocukların. Aşağı doğru kaçtı değil mi o? Hiç yakalamaya çalışmayacağım bile. Topa gideceğim buradan, topu yakalayacağım. Ne haber? Hoş geldin Sungurcuğum.
Damarımda
İyiyim, takılıyoruz. A F K var maçta, taşımaya çalışıyoruz ya. Bakalım ne olacak. Şuradan bir hiçlik değneği, sonra da Zhonya alacağım gibi duruyor.
mükemmel.
Buradan Zhonya şart gibi ya bu maç. Gireceğim ve hani girdikten sonra W'dan sonra ölmemek için Zhonya şart. Zor. Bakacağız. Kolay demedim zaten, zor olduğunu söyledim. Eksiz. Ölüyorlar sürekli bir de. Veigar yani. Bakın. Ben ölürsem dümdüz oyun biter. Ölmediğim sürece tutabilirim oyunu. Bir de ölmeseniz keşke be. Valla. Baronları var adamların bir de. Nasıl tutacağım bilmiyorum.
Hmm. Çabuk kan.
Ha yok, yok artık.
Fuck. Ölebilirim.
Kan beynime sıçradı.
Yapma be. Anlık neyse. Alırdık yüksek ihtimal ama. Penta'yı alırdık ama. Adam patlangı ananın ki. Öldürecek ha. <laughs> Görmüyorum ki adamı.
Damlaya damlaya göl.
Bir yerden lak diye kafamızı yiyeceğiz şimdi. Ah! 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 Dojam yere atıyor bir de. Yapma.
Hesap korumayı
<laughs> Peki Zhonya değil de gidip de uğursuz koruma alıp daha da bir v dokuz moda mı bağlamam gerekiyor? Yoksa Zhonya şart mı ya? Bunu bunun yerine bunu almak bizi bayağı güçlendirir. Ama bunu almazsam bilmiyorum chat. Emin değilim ya. Aldım ya. dokuz A P olduk, hadi bakalım. Böyle çok daha güçlü olacağız, onu söyleyeyim. Ya bu çok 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 daha güçlü olacak. Ama yani Zhonya olmadığı için ya full bildim şu an. Niye alıyorsam artık. Adamlar az, çocuklar az. Vision var burada. Yani şöyle bir olay var. Şimdi adamları öldürüyoruz öldürüyoruz da eksi, eksik olduğumuz için ve çocuklar sürekli öldüğü için e, herhangi bir objektif alamıyoruz. Mesela bu adamı öldürdüm, full build'im. Dakika ilerledikçe adamlar M R kasmaya başlayacaklar. M R kastıktan sonra adamları tekleyemeyeceğim. Zhonya Monya alacak mesela şimdi gidip e, şey çocuğun ismini söyleyeyim, Veigar.
Mükemmel.
Çocuklar ölmemesi gerekiyor. Eğer, eğer ölürlerse benim aldığım bu kill'in hiçbir anlamı olmayacak ve dakika ilerlediğinde benim karakterim artık hani bunları karşılayamaz hale gelecek. Şöyle bir mid lane'den click atacağım. Bakalım ne olacak.
Başla çalışalım.
Vurul da gelsin arkamdan. Böyle bir objektif almaya çalışacağım tek başıma. Gel gel benimle gel. Ben önüme gelin teklerim ya. Korkma. Yani bizim çocuklar ölmezse şuradan bir tane daha bir kule alalım. Ya ben çünkü çok güçlüyüm şu an.
Niye trollüyorum anlamadım ya. Bayağı trolledim orayı. Yani şöyle iki kişi ulti atmaya çalıştım. Oyun bitecek burada ya. Çocuklar öldü bir de. Trollemek değil de daha çok... Dur bakın şu Caitlyn'i bir... Baksanıza ya. Daha çok ikisinin bir araya gelmesini ve ondan sonra ulti kullanmak istedim. Ultimi kullanmak istemedim yani adamları bir arada görmeden.
Damlaya göl.
Bilmiyorum. <laughs> Dur bakayım. Belki yardımcı olur ya. Oldular. Olduların gözü yaşlı. Aleykümselam. Buraları buraları ittirmeniz gerekiyor. Ben buradan tek başıma oynamaya çalışacağım. Tutarım ben buraya. Bunu tutamazlar ya. Benim gitmem lazım oraya. Ha tuttu tuttu tuttu. Okey tuttu. Aa! Ananı! Oğlum tutun ne olur tutun ya. Yapma be. Yapma yapma. Allah kahretmesin. Hadi lan. Okey. Woo! Okey. Kog'Maw eline sağlık kardeşim benim be. Kog'Maw ne oynadım be.